Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Uludağ Şube Başkanı Kenan Pars, en düşük emekli aylığının 10.000 liraya yükseltilmesi ve Sosyal Sigortalar Kurumu ile Bağkur emeklilerine yapılan %5'lik ilave artışın kamuoyunun beklentilerin altında kaldığını belirterek, söz konusu artışların gözden geçirilmesini talep etmektedir. Pars, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dünkü kabine toplantısında açıkladığı kararlar doğrultusunda en düşük emekli aylığının 7.500 liradan 10.000 liraya çıkarılmasını ve Sosyal Sigortalar Kurumu ile Bağkur emeklilerine %5 ilave artış yapılmasını değerlendirdi. Ancak, memur ve memur emeklilerine uygulanacak %49-25'lik zamın ardından emekliler arasında gelir adaletsizliğinin arttığına dikkat çekti. TÜED olarak daha önce kamuoyu ile paylaştıkları talepleri bir kez daha vurgulayarak, en düşük emekli aylıklarının asgari ücrete çekilmesi, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanması ve üzerine emekli zammı yapılması gerektiğini belirtti. Bu taleplerin hazineye ek bir yük getireceğini ancak emeklilerin insan onuruna yakışır bir hayat sürmelerinin daha önemli olduğunu ifade etti. Kenan Pars, son 6 yıllık ENAG grubunun yaptığı enflasyon hesabına göre, en düşük emekli maaşının 30.000 Türk Lirası olması gerektiğini savundu. Ayrıca, TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarının ve yapılan hesaplamaların gerçek yaşam maliyetlerinden uzak olduğunu belirterek, emeklilerin hakkının çalındığını ve toplumun en mağdur kesiminin emekliler olduğunu vurguladı. Cumhuriyet'in 100 yılı olan 2024, Emekliler Yılı olarak ilan edildiğinde, 10 milyon emekli, maalesef açlık sınırının altında bir maaşla yaşam mücadelesi veriyor. Torunlarına harçlık veremeyen, marketin, pazarın ve kasabın yolunu unutan bu 16 milyon civarındaki emekli, dul ve yetimler, yaşadıkları açlık ve yoksulluğa karşı duyarsız bırakılmış durumda. Emekliler, yıllarca çalışarak ülke ekonomisine katkı sağlamış insanlar olarak, insanca yaşamak için hak ettikleri koşulları istiyorlar. Sosyal güvenlik sistemine uzun yıllar prim ödeyerek emeklilik hakkını kazanmış bu insanlara, külfet gözüyle bakılması kabul edilemez. Emeklilik, yıllarca süren çalışma ve prim ödeme sürecinin ardından kazanılmış en kutsal haklardan biridir. Ancak en düşük emekli aylığının asgari ücretin altında olması kabul edilemez bir durumdur. Aralık ayında açlık sınırının 14.431 Türk Lirası ve yoksulluk sınırının 47.009 Türk Lirası olduğu bir ortamda, asgari ücretin 17.002 Türk Lirası olarak belirlenmiş olması dikkate alındığında, en düşük emekli aylığının 10.000 Türk Lirası olması büyük bir adaletsizliktir. Dul ve yetimlerin bu aylıkla geçinmeye çalışmaları daha da zorlaşmaktadır. Toplumun refah düzeyi, emeklilerin yaşam standartlarıyla ölçülür. Ancak emekliler, şu anki koşullarda açlık ve sefaletle mücadele etmektedir. Emeklilerin mutfaklarında yangın var ve bu durum, yaşlıları olumsuz etkilemektedir. Bu nedenle, en düşük emekli aylığının asgari ücrete endekslenmesi ve yapılacak her türlü artışın tüm emeklilere seyyanen verilmesi talep edilmektedir. Seçim öncesi emeklilerin taleplerinin değerlendirilmesi ve sadece seçim dönemlerinde hatırlanan emeklilerin, yapılan ve yapılmayanları unutmayacakları vurgulanmaktadır. Biz emekliler hüsrana uğradık.
Emeklilerin sesini duymuyorlar, duymak istemiyorlar. Eğer sesimizi duyurmamız için sokaklara inmemiz gerekiyorsa, bu fedakarlığı yapmaya hazırız. Tüm emeklileri çatımız altında birleşmeye çağırıyorum. Emeklilerin kendi davasında birleşmediği sürece, sesimizi duymamakta ısrar edecekler. Bir olalım, güçlü olalım, haklarımızı alalım. Ülkemizin içinde bulunduğu zor koşulların farkındayız, ancak devletimizin emeklilere verdiği değer maalesef ortada. Emeklilerin, çalışmak zorunda kalmadan, çocuklarına, torunlarına, komşularına muhtaç olmadan sıcak bir evde karnı tok bir şekilde yaşamını sürdürme hakkı olduğuna inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve parlamentodaki milletvekilleri, emeklilerin dualarının ve taleplerinin ciddiye alınması gerektiğini görmelidir. Emekliler 6 yıldır hayır dualarıyla karşılık bulamıyor. Bir an önce emeklilerin sesine kulak verilmesini ve hak ettikleri değerin kendilerine verilmesini istiyoruz. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Uludağ Şube Başkanı Kenan Pars, en düşük emekli aylığının 10.000 liraya yükseltilmesi ve Sosyal Sigortalar Kurumu ile Bağkur emeklilerine yapılan %5'lik ilave artışın, kamunun beklentilerinin altında kaldığını belirterek, söz konusu artışların tekrar gözden geçirilmesini talep ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısında açıkladığı en düşük emekli aylığındaki artışın yanı sıra, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılan ilave artışın %42,6'ya yükseltilmesi kararı, memur ve memur emeklilerine uygulanacak %49,25'lik zamla birlikte emekliler arasındaki gelir adaletsizliğini vurgulamaktadır. Pars, bu durumun tüm emeklilerin ortak beklentisi olduğunu ifade etti. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Uludağ Şube Başkanı Kenan Pars, emeklilerin taleplerini bir kez daha gündeme getirerek, en düşük emekli aylıkları asgari ücrete çekilmeli, bütün aylıklara seyyanen zam uygulanmalı ve üzerine emekli zammı yapılmalı dedi. Pars, bu taleplerin hazineye oluşturacağı yükün, emeklinin insan onuruna yakışır bir yaşam sürmesinden daha önemli olmadığını savundu. ENAG grubunun yaptığı enflasyon hesaplamasına göre en düşük emekli maaşının 30.000 Türk Lirası olduğunu ifade eden Pars, bu durumu hırsızlık olarak nitelendirdi. Cumhuriyet'in 100 yılı olan 2024'ün emekliler yılı ilan edildiği ancak 10.000 milyon emeklinin açlık sınırının altında maaş aldığı bir dönemde, emeklilerin sadaka istemediğini vurgulayan Pars, yıllarca çalışıp ülke ekonomisine değer katan emeklilerin insanca yaşamak için haklarını talep ettiğini belirtti. Aralık ayında açlık sınırının 14.431 Türk Lirası, yoksulluk sınırının ise 47.009 Türk Lirası olduğunu hatırlatan Pars, en düşük emekli aylığının asgari ücretten az olmasını kabul edilemez bulduklarını dile getirdi. Emekli açlıkla, sefaletle yaşamaya çalışıyor.
Emeklinin mutfağında yangın var, diyen Pars, en düşük emekli aylığının asgari ücrete endekslenmesi ve yapılacak artışın seyyanen bütün emeklilere verilmesini talep etti. Kenan Pars, emeklilerin zor koşullarını vurgulayarak, biz emekliler aklımızla alay ediliyoruz. Hüsrana uğradık, feryatlarımız duyulmuyor. Eğer sesimizi duyurmak için sokaklara inmemiz gerekiyorsa, bu adımı atmaktan çekinmeyeceğiz. Tüm emeklileri bir araya gelmeye çağırıyorum. Emekliler kendi sorunlarında birleşmedikçe, sesimiz duyulmaya devam etmeyecek. Birlik olmalı, güçlenmeli ve haklarımızı almamız gerekiyor, dedi. Ülkenin içinde bulunduğu zor koşulların farkında olduklarını, ancak devletin emeklilere yeterince değer vermediğini belirten Pars, emeklilerin çalışmadan, çocuklarına muhtaç olmadan insanca bir yaşam sürmeye hakları olduğunu vurguladı. Pars, Cumhurbaşkanı ve parlamentodaki milletvekillerine seslenerek, emeklilerin hayır duası, anababa duasıyla eşdeğerdir. Emeklilerin sesine bir an önce kulak verilmesini istiyoruz, şeklinde konuştu. Cumhuriyet'in 100 yılında 2024'ün Emekliler Yılı olarak ilan edilmesine rağmen, 10 milyon emeklinin açlık sınırının altında maaş aldığını ifade eden Pars, emekliler sadaka istemiyor. Yıllarca çalışıp ülke ekonomisine değer katan bu insanlar, insanca yaşamak için hak ettikleri şeyi istiyor. Emeklilik, bir külfet değil, yıllarca çalışıp, prim ödeyerek kazanılmış en kutsal haktır, açıklamasında bulundu. Kenan Pars, Aralık ayı açlık sınırının 14.431 Türk Lirası, yoksulluk sınırının ise 47.009 Türk Lirası olduğunu hatırlatarak, en düşük emekli aylığının asgari ücretten daha düşük olmasını kabul edilemez bulduklarını ifade etti. Emekliler açlıkla, sefaletle mücadele ediyor. Emeklinin sofrasında yangın var, diyen Pars, en düşük emekli aylığının asgari ücrete endekslenmesini ve yapılacak artışın seyyanen tüm emeklilere verilmesini talep etti. Kenan Pars aklımızla alay ediyorlar. Biz emekliler hüsrana uğradık. Emeklilerin feryadını duymuyorlar, duymak istemiyorlar. Eğer sesimizi duyurmak için sokaklara inmemiz gerekiyorsa, bunu da yaparız. Tüm emeklileri bir araya gelmeye çağırıyorum. Emekliler kendi davalarında birleşmedikçe, sesimizi duyurmakta zorlanacağız. Bir olalım, güçlü olalım, haklarımızı alalım, şeklinde konuştu. Ülkedeki zor koşulların farkında olduklarını ancak devletin emeklisine yeterince değer vermediğini belirten Pars, emeklilerin çalışmadan, çocuklarına muhtaç olmadan insanca bir yaşam sürmeye hakları olduğunu vurguladı. Pars, Cumhurbaşkanı ve parlamentodaki milletvekillerine hitap ederek, emeklinin hayır duası, anababa duasıyla eşdeğerdir. Bir an önce emeklilerin sesine kulak verilmesini istiyoruz, dedi.